Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize çok merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Skywars oynuyoruz. <clears throat> Skywars mı Skyblock mu bilmiyorum arkadaşlar. Abone, like atmayı unutmayın. Bildirim tuşunu açıp sonra da kapatmayın arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Like'ınız her zaman bizimle arkadaşlar. Video başlayalım. Değil mi arkadaşlar? Başlayalım. Arkadaşlar sizin için 30 tane anahtar harcadım. Sizler için. Siz de bizim için like atın arkadaşlar. Değil mi? Arkadaşlar şu anda konuşamıyorum. Yani siz video güzel izleyin. Arkadaşlar az kalın düşüyordum.
Ortaya gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaş öldük, boş ver. <clears throat> İntikamı alırız. Soğuk geliyor. Hemen arkadaşlar şey yapalım. Alalım. Bir nokta alacağız arkadaşlar. Videoyu durduruyoruz. Aa, arkadaşlar kazandık. Bu turumuzu bitirdik. Bir tur daha oynayıp videoyu durduralım. Evet arkadaşlar. Videoyu durdurdum mu? Hayır. Durduracağım şimdi. Evet arkadaşlar. Bildiğiniz sizin için hepsini harcıyorum. Ama size bak. Like atın.
Gördüğünüz arkadaşlar. Ne varsa harcadım, gördünüz. Like abone. Allah. Arkadaşlar, bu tür hiçbir yere inmiyoruz arkadaşlar. Şaka yaptım, şaka. Şaka. Gideriz, gideriz. Ama boş yer. Bu turda boş. Arkadaşlar, oksijenleri de aldım ama ya niye? Vallahi. Olmasaydım sanki ya. Yo. Yo. Yo, Ok lazım, ok. Allah belanızı versin. No, that is your name. Verin bana iyi de. Ben giderim, ben danayım, no. Ver bana, ver bana, ver bana. Ya, ya. Arkadaşlar, biz çok blok harcayacağız. Çok. Arkadaşlar, 2 dakikada bir şey geliyor bize. Nedir şu, altın mıdır? Gelip duruyor bana. İyi yapıyor yani. İyi yapıyor. Kim demiş yapamıyor. Bildiğimiz Golden Apple alabiliyoruz. Sanki beleşçiyiz. Let's go. La dur dur. Arkadaşlar. Sıçrama almadan olmuyor değil mi? Bugün birisinin evine sızacağız. Yemedim. Yemedim dedim. Oğlum. Şunu al. Daha bende yokmuş. Ben de gideyim almaya o zaman. Yoksa ben alırım. Var yaparım.
Allah hayır. Düşseydim bunu kullanacaktım ya. Ya şunları kapattık biz. Uya. Kapı kapı. Arkadaşlar şimdi gidelim. Alalım bir tanesini. Sıçramadır nedir alalım ilk önce onları da. No, that is your name. Nasıl? Olmadı mı? <clears throat> Tamam arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar, bu videoyu akşam çekiyorum. Saat 7 gibi çekiyorum yani. Akşam saat 6'yı geçti. Ezan okundu 7'de. 7'de çekiyorum. Şu anda bakın saate. 7'yi 25 geçiyor. Arkadaşlar böyle devam etmesi için büyük like ve güzel bir abone lazım arkadaşlar. Siz atabilirsiniz. Siz istediğiniz zaman her zaman <clears throat> abone, like atabilirsiniz. Hepinize bay bay ve videomu izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Bay bay.